Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Müsele bir Minecraft videosunda daha beraber arkadaşlar, bugün sizlerle T N T Craft'ı tanıtacağız arkadaşlar. I P'si çok değişik. O yüzden size şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Şu an videoyu beğendiğinizi umuyorum. Evet. Beğendiğiniz hepiniz. Arkadaşlar e, bugün server tanıtımı yapacağız. Hangi server tanıtıyoruz? T N T Craft'ı tanıtıyoruz arkadaşlar. T N T Craft e, gerçekten de çok yani güzel bir yani S V, Faction S V. Arkadaşlar gerçekten de çok güzel. E, bu arada kurucu Osku. Ben şu an e, Y T tagı alacağım herhalde. Bunu attıktan sonra Y T tagı da bana da verecekler. Y T tagı verecekler herhalde. Bilemiyorum. Belki vermezler. E, arkadaşlar e, öyle. Şimdi ben server tanıtmaya geçeyim. Biraz daha kazayım da öyle geçeyim. Çünkü canım çok istedi kazmak. Şuradan lapisleri de satayım. Tamamdır arkadaşlar. Ben şöyle setimi falan çıkartayım. Şimdi beni keserler falan, sıkıntı olur. Chest diyelim. Sen git taş kürek. Seni koy, seni koy, seni koy. Tamamdır arkadaşlar. Abi kırk altı levelim var. Ama kırk altı level harcarız. Şimdi arkadaşlar ee, buna da tamam. Şimdi arkadaşlar size seviye tanıtmaya geldi. Hemen ben bir warp yazayım. Ee, T N T Queen varmış. Direkt T N T Queen'e hiç gitmedim. Gitmek istiyorum ve ee, evet, T N T Queen bura. <laughs> ee, warp diyelim. Arena var. Köylü var. Arenaya gidelim. Evet. Arenayı da size göstereyim arkadaşlar. Evet. Arena için aşağıya. Evet, gidiyoruz. Sizin için kırk altı levelimi feda edeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi arenaya geldik. Arena bura. Ben buradan dışarı çıkmak istemiyorum. Warp yazayım hemen. Hemen ormana gidelim. Evet, hemen ormana gidelim. Evet, ormana gittik arkadaşlar. Ee, orman böyle, hiç aşağı inmeyin bence. Ben direkt aşağı ineyim.
Evet, orman böyle arkadaşlar. Ben warp yazayım. Ham maddeyi göstermeme gerek yok. Veya ham maddeyi gösterelim arkadaşlar. O da minimum. İşte aynı şekil var. Evet. Ham madde de bura. Burası ham madde. Şurası, şurada odun. Burada taş. Burada da lapis. Şimdi lapiste işte bunlar var arkadaşlar. Bu arada bu da Enchantment P dört basıyor. Hemen warp yazalım. Warp. Warp Ench Market. Yok, ben Ench Market'e gitmeyeyim. Ench Market arkamızda. Zaten lapisin içindeydi Ench Market. O, orası Ench Market. Market'e gidelim. Arkadaşlar. Ee, marketten sonra evet, burası da market. Bunun üst katı da var. Burası şöyle market. Gerçekten de çok emek verilmiş. Emektarlar yapmış. Warp diyelim. Arsalara gitmeye gerek yok. Spam var. Ee, V I P bilgi var. Meslek var. Mesela benim mesleğim job join madenci. Arkadaşlar şöyle oluyor da. Nokta jobs join savaşçı veya madenci. Şunu sileyim. Mesela ee, jobs join madenci. Madenci. Böyle. Jobs join madenci. Bu arada benim kit almam gerekiyor. İşte yazdım. Başlangıç kitini alayım şöyle. Evet arkadaşlar, burası da spawn. Gerçekten de çok güzel. Evet, burada köylü falan filan veriyor. Altında da bunun chest var. Şimdi arkadaşlar evet, burası spawn. Gerçekten de çok güzel. Ee, nasıl diyeyim? Arkadaşlar gelirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hmm, gerçekten de çok güzel bir S V. Ben çok beğeniyorum kendim. Evet arkadaşlar, şimdi Warp'a gidelim. Başka warp kaldı mı? Gidelim warp'lara. V I P bilgi parkur. Parkura gidelim. Par Aa, böyle bir warp yokmuş. Parkuru kaldırmışlar. Market, orman, T N T Coin, köylü. Köylüye gidelim. Köylüye de gidelim. Evet, burası da köylü. Ee, buradan işte koruma dört T N T Coin set almaya yarar. Ee, burada koruma dört setler var ama ben koruma dört set almıyorum. Neden? Verimlilik beş var lan.
Hı, darbe beş. Ben onu almam. Verimlilik beş. Gerçekten de çok güzel. Ben şuraya da bakayım. Burada ne var? Burada da plus artı beş, kırılmazlık beş, servet beş, kırılmaz. Ha, ben bunu alırım mesela. T N T coin. Tamam arkadaşlar. Burası da böyle arkadaşlar. Bir videomuz baş, başka neler varmış onlara da bakalım. Wow, gerçekten de çok güzel. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.